Dikiş severlerimiz Pfaff creative üç sıfırda nakış yaparken nakışlarımızı taktık. Flash belleğimizi taktık. Ekranda kasnağı çıkarın. Kalibrasyon için nakış kolunu temizleyin. Nakış ünitesini e, kalibre edin diyor. Şu tık işaretiyle, okeyleme işaretiyle basıyorum. Cihazım sağa sola gidip geliyor. Yerini buluyor. Artık cihazım yerini buldu. Çalışmaya hazır. Şu menü işaretiyle buraya geliyorum. Şurada üç tane şekil var. Kelebek dediği şekiller, kendi şekilleri, kendi yazı karakteri, hafızaya almış olduğum dosya, bu da flash bellek. Yani dört tane yerden seçim yapıyorsun. Mesela buraya geldim. Şunu aşağı iniyorum ablacığım. Kendi içinde sen seçiyorum. Mesela şu kalp güzel. Bunu aldım. Kalp karşıma geldi. Bu kalbi tutuyorum şöyle sağa sola çekiyorum. Ama kasnağın içi belli. Siyah çerçeve içinde olması lazım. Buraya çektim. Şu işaret yanıyor çekiyorum. Bak bu yandı çekemem. Anca büyük küçülür. Bu ne demektir? Şunu aldığın zaman taşıma var sağa sola. Bunu aldığın zaman büyütmek küçültmek var şekli. Bunu aldığın zaman çeviriyor. üç yüz altmış derece.
Hı.
Ben şimdi istiyorum ki sol alt köşede küçük yapacağım. Şunları önce alıyorum. Buraya aldım. Şunu aldım. Buradan büyütü, küçültüyorum. Küçülttüm. Şuna da tam doksan derece düz bir şekilde ayarlıyorum.
Hı.
Ama kalp ters durdu bana göre.
Evet.
Buna geçiyorum şöyle. Çeviriyorum. Çevirdim. Yerini taşıyacak, taşımak istiyorum. Şöyle aldım. Yerini taşıdım. Şuraya. Büyüklüğüm tamam. Kalbim tamam.
Hı hı.
Seçtim bunu. Eğer aynısından bir tane daha istersen buraya geliyorsun veya başka bir şey istiyorsan mesela bunu seçtim. Şunu. Karşı model geldi. Bunu da yine bu ok, şu işaret sayesinde taşıyorum sağa. Taşıdım. Bu işaret sayesinde küçültüyorum ya da büyütüyorum.
Hı hı.
Bu işaret sayesinde de çeviriyorum. İstediğim açıda. Ama çerçevenin içinde. Şöyle çalışmaz. Şöyle çevirdim. Şu şekilde aldım. Şunu da az şey yapalım. Yukarı taşıyalım. Taşıdım. Bunun yanına yazı istiyorum. Neydi abla? İsim Mine miydi?
Mini.
Buraya geldim. Şurada karakter var. Burada iki tane karakter var. Boy boy vermiş. on iki, yirmi, otuz. on iki, otuz diye. Şurada şöyle. Mesela şuna geldim. Bu, bu karaktere geldim. Burada yazıyorum. Mi, ne. Burada küçük harf var. Türkçe karakterler var. Rakamlar var. Boşluk var. Beğendiysem tamam diyorum. Okey diyorum. Bunu taşıyorum yukarıya. İşte e, kalbi için taşıyorum. Burada taşıyorum. İstersem yine aynı şekilde büyütüyorum. İstesem mineyi çevirebilirim şöyle. Şu şekilde. Kasnağımızı takarken kasnağımızın üzerine rakam var abla. iki yüz altmış iki yüz. Bu bize bakıyor. Şurası solda, solda kalmış oluyor. Şu mandalı şöyle açıyorum. Mandalı açtım. Alttaki kasnağım. Burada takılan kasnağım. Bu da kilit kasnağı. Yani kumaşı kilitliyor.
En altta tela koyuyorum. Hazır telamız var makine içinde çıkan. Onu kullanalım. Göstermek için şöyle. Kağıt da olur. Fark etmez. Size kalmış. İlla bir şart değil. Bunu yerleştirdim. Üzerine kumaş yerleştiriyorum. Aslında bunun videosu şey de var. YouTube'da komple var. Attım YouTube'a. Şuraya şöyle koyuyorum hocam. Bunun üzerine şimdi ne yapacağım? Bu kasnağını geçeceğim. Ama yine aynı şekilde yazıya bakıyorum. Yazı bana bakması lazım. Şöyle kasnağın arasına kumaşımı sıkıştırıyorum. Buna bastırarak, basarak otur diyorum. Tam oturmuyor, zorlanıyor. O zaman şuradaki vidam sıkı anlamına geliyor. Vida açıyorum şöyle, açtım. Şimdi bastım, oturdu ablacığım. Buradayken boşluğunu alıyorum yine ablacığım. Şöyle boşluğunu aldım. Mandala basıyorum şöyle. Basıyorum ama bak e, kapanmıyor. Zorlamıyorum. Desek kırılır. Az da vida geçiriyorum. Şimdi bası kilitlendi. Ondan sonra bunu şöyle geriyorum kumaşımı. Kumaşımı gerdim. Çok güzel bir şekilde. Evet. Buradayken az da sıkıyorum vidamı. Şunu. Kumaşım ince olabilir, kayabilir, kaygan olabilir. Kilitliyorum. İş bitti. Kasnağım dümdüz, içine gömüldü, çıkıntısı yok. Takarken şöyle alıyorum. Şu görmüş olduğum mandal şuraya geçiyor.
Hmm.
Buraya takıyorum. Bunu yaparken makinemizin içinde bir tane şey var. Böyle kilit var. Bunlar da eğer kumaşın sertse, kayıyorsa kilitlemek için bir kilit oluyor. Kilit dediği zaman şöyle alıyorsun. Şuraya şöyle takıyorsun. Çıkamıyor kumaş. Bu da onun içine veriliyor. Makinamızın içinde şöyle bir ayak var. Yine ablacığım. Şu ayak. Bu makinenin nakış ayağı. Kapiten ayağı. Dantel serme ayağı. Ne dersen de. Bir de ayrı ayak var. Altı D. Ucu yuvarlak demir ayak. Onu da kullanabilirsin. Onu kullanacağın öbürünü çağırman lazım. Ayağı çıkardım. Bunu takıyorum. Şöyle taktım. Kontrol amaçlı şu kısma geliyorum. Şuna basıyorum. Kasnağım iki yüz altmışa iki yüz olması lazım. Çünkü benim kasnağım bu. Oldu da benim kasnağım iki yüz altmışa iki yüz. Ama ben bunu çağırdım. iki yüz elli. Bak dışarıda kaldı. Çalışmaz. Der ki bak çalışmıyor diyor. Geri geliyorum buradan. Kasnağımı değiştiriyorum. iki yüz altmış iki yüz elli demiş. iki yüz çağırdım. Ve çerçeve içindeyse direkt basıyorum kevet düğmesine, çalışıyor. Birinci rengimiz kırmızıymış. Rengi kırmızı tak diyor. Renk gösteriyor. Geri gelecek olursan yine geri gelme düğmesi bunda. Bastım buna, geri geldi.
Oldu, işin çıktı. Bunu hafıza alabilirsin buradan. Aynı şekilde.
Hı.
İşte e, kasnak boyutu seçtik. Başlama düğmesi. Bunu anlatmıştım zaten.
Hı hı.
Bastım şimdi. Buna basınca da karşıma renk söyledi. Renk geldi. Şu telleme. Bastım. Kumaşın komple etrafını teyelliyor.
Hı hı.
İşaret bak yaptı şöyle kendisi. Şöyle gör. Bak teyelleme gösterdi şöyle. Teyelleyecek makina. Şuna basarsam ardından bastım. Tek renk. Yani makine hiç renk istemeyecek.
Hı hı.
Bitene kadar duracak. İp koparsa duracak. Masa duracak. Söndürme için basıyorum, sönüyor. Basıyorum, sönüyor. Bunlar bu şekilde. Şu da iğne vuruş sayısı. Yani istersen makineyi tek tek dikmeden ileriye geri sardırabilirsin. Ne zaman lazım bu olay? İp bir koptu. İp koptuktan sonra, buna koptuktan sonra buraya girene kadar dört beş adım, altı yedi adım boşluk kalıyor.
Hı hı.
Boşluk kaldığı için geri alman gerekecek. O boşluk atmak için.
Evet.
Bu bir. Bu da tansiyon ayarı.
Evet.
İplik gerilim ayarı. Altı üstü verirse düşürüyorsun.
Peki bitti mesela, mekik bitti. Ben böyle yarım işi bir daha çıkartıp kasnağı yerine takıp.
Tamam. Yer kaybolmuyor. Aynı devam ediyor.
Hı hı.
Ki masura azaldı sana söylüyor. Masura azalmıştır diyor.
Hı.
Yani iş bit, e, yarım kalmıyor. Şimdi dikelim. Ha, şuna başlayalım. Tek renk demiştik.
Evet.
Ee, telleme demiştik. Bu makaralar.
Hı hı.
Bastığın zaman kaç tane makara varmış onu söylüyor. Bir de neyi sağlıyor? Mesela ben istiyorum ki kardeşim birinci renk işlemek istemiyorum.
Hı hı.
Nereden başladın? Birin üçünden. Bundan başlıyor makine çalışmaya.
Hı.
Ya da birin üçünü yaptın ama birin birini beğenmedin. Geri gelmen gerekti. Buna geliyorsun. Birin birini yapıyor. Yani kırmızı renkten şu kırmızı yapıyor.
Evet.
Şu, bu da makinamızın temiz senin sorduğun kısmı.
Evet.
Bak şu.
Hı hı.
Park pozisyonu. Ama makina sola kayar. İlk aşırı kısma gelir.
Hı.
Yok ben kendi konuma geçsin dersem geçerli pozisyon diyorum. Geçerli pozisyona geliyor. En son bıraktığın yere geliyor.
Hı hı.
Geçerli pozisyon. Bak geçerli pozisyon kaybolmaz. Masura pozisyonu. Temiz sorduğun olay.
Hı hı.
Bastın makina masura zal çıkar diye burada kendisi önünü açıyor.
Ha, tamam.
Geri bastım. Geçerli pozisyona geldim. En son noktaya geldi. Merkez pozisyon tam ortaya basıyor makina.
Evet.
Şu görmüş olduğun olay bu. Yani buna girdiğin zaman ister sağa sola taşı kasnağı, ister kesmeye al, ister ortaya al. Hepsinin elinde. Bu da ekran yaklaştırıyor. Yani ekrandaki modelleri birbirine yaklaştırıyor.
Hı hı.
Rahat görebiliyorsun. İşte daha yakın görme şöyle şekilleri bunu sağlıyor.
Hı.
Bu da odaklama.
Hı.
Bu makine odaklamayacak özelliği var. Bunu aynı zamanda paylaşacağım Allah'ın izniyle. Bunu çıkar.
Evet.
Bu kısmı çözdük.
Hı hı.
İşimiz bitti. Deseni seçtim. Beğenmesini yaptım. Basıyorum düğmeme. Direkt çalışıyor. İpliğin ucu kalmıştır diyor. Şunu kes diyor. Dikişe sarmasın diyor bize.
Hı hı.
Okeyliyorum. Devam ediyor.
Şimdi kalbimin kırmızı yerini yapıyor. Makine senin ne renk taktığını görmez. Dolayısıyla sen ne takarsan onu işler. Ama buradaki rengi sana söyler. Bunu kullan diye. Çalışıyoruz. Tamam mı? Bak çalışıyorum abla, Mine ablacığım. İpliği kopardım.
Evet.
İpliği kopardım. Haberim yok. İpliğim takıldı.
Evet.
Olabilir. İpliğim bitmiş olabilir. İplik koptu. Üst iplik kontrol edin diyor. Okeyliyorum. İpliğimi takıyorum ablam yerine.
Takıyorum.
Yine en yukarıda olması lazım. Takıcı kullanacak, kullanırken nakışta takıcı kolaylık oluyor bayağı. Şöyle aldım ablacığım.
Hı hı.
Ayağı aşağı indiriyorum. Takıcı aldım.
Hı hı.
İp takıcıyı en aşağı bastım. Bak tam bastım.
Bütün.
Şu kancaya ipliği takıyorum. O kancanın sağında arası boşluk kanca var. Şöyle alıyorum. Orada bir tığ var şu şekilde. İpliği yakaladı. Şöyle yakaladı. İpliği görüyorum. Şöyle yakaladı. Geri çekiyorum. Burada kurtarırsam daha rahat çalışır. Evet, şu an tamam. Şimdi böyle dikersem, şu an dikersem makina oraya boş bırakacak.
Hı hı.
Boş bırakmasın diye şuradan geri geliyorum.
Hı.
Bak şu an nerede yine? Demin şu aşağı bana doğru geldim. Bak şu, şu an geldim.
Hı hı.
Boşluk bırakmadan basıyorum düğmeye. Direkt örüyor örüyor. İpliğin ucunu kes diyor. Tak, ip taktık ya.
Hı hı.
Devam ediyor. Her ip taktığın zaman makina uyarı veriyor. İpliğin ucunu kes. Şey kalmasın. E, kumaş üzerine pay kalmasın diye. Şu an olduğu gibi. Ben ipliği asıldım, pay kaldı.
Evet.
Kullanım zor bir makine değil abla.
Aslında evet, biraz pratik lazım. Hani birkaç şey yaptıktan sonra.
Evet.
Hani makineyle çok e, yabancılığım yok.